Yaylar ne yapıyorlar? Onlar hayatın aşkını buluyorlar mı?
Hadi bakalım yaylara.
İş hayatında yükseliş var mı? Sağlıklarında ne durumdalar? Güzel, tablo güzel. Bir tek aşkta tek yıldızımız yok.
Onlar yanlış kararlar almamaya özen göstermesi gerekiyor bu hafta. Kesinlikle. İşle ilgili konularda duygusal tepkiler vermemeliler bu hafta. Düşmanlıklara karşı eş ya da sevgilinizle birlikte hareket etmelisiniz. Yani örnek veriyorum. Sosyal hayatınızda ya da iş hayatınızda sevmediğim bir kelimedir. Aslında kimse kimsenin düşmanı değildir. Herkes herkesin imtihanıdır. Düşman kelimesi çirkin bir kelime. Birileri size haksızlık ediyorsa ona nasıl davranmanız gerektiği konusunda evli bir yaysanız hayat arkadaşınıza danışın ya da bir bilene danışın. Direkt tepkisel davranışlar içerisinde olmayın ve davranmayın. Sinir sisteminizi bozmamaya özen gösterin ve çalıştığınız işte alıngan olarak duygusal davranırsanız çalışma, yükselme performansınızı düşürebilir. Moraliniz bozulduğu vakitte de işinize konsantre olamayabilirsiniz. Bu durumda gerçek anlamda gerginlik, huzursuzluk, ortada mutsuzluk yokken mutsuz olmanıza neden olabilir. Yanlış kararlar almamaya özen gösterin. Örneğin diyelim ki çalıştığınız işte ya da sahibi olduğunuz işte emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz ya da sürekli zorlanıyorsunuz. Hakkınızın yendiğini düşünüyorsunuz. Artık bıktım, sıkıldım, ben bu işi bırakayım da kurtulayım tepkisi verebilirsiniz.
Diyorlar.
Efendim, iş değiştirmek için doğru bir haftada değilsiniz.
Öyle mi?
Düzeninizi bozmak için doğru bir haftada değilsiniz. Sakin olun, dertleşin. İşi bilen kişilere performans olarak sizden daha profesyonel olan kişilere anlatın, yardım alın. Öfkeli, duygusal, gergin hareketler yapmamaya özen gösterin. Temkinli olun, düzen bozmayın. Ne ilişkilerinizde düzen bozun, ne sosyal yaşamınızda ani kararlar alın, ne de iş hayatınızda. Hele hele iş hayatınızda arkadaşlarınızın tavır ve davranışlarından etkilenmeyin. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Herkes herkese güler yüzlü olmak durumunda değil.
Doğru.
Ama saygı duymak durumunda.
Saygı çok önemli, doğru.
Çok çok önemli. Benim inandığım tek en güzel şey, en büyük sadaka gülen yüzdür, biliyor musun? Gülen insandan hiç korkmayın. Böyle surat asan insanlardan uzak durun ama tepki de vermeyin. Gülümseyin. Onun nasıl davrandığına kafayı takmayın. Duygusal etkilenmeyin. İş performansınızı düşürmeyin. Evli bir yay burcu kadını ya da yay burcu erkeğiyseniz ilişkiniz adına dengenin, uyumun, huzurun korunması gereken bir haftadasınız. Birbirinize karşı anlayışlı olmak, ilişkiniz adına planlar yapmak, evinizle ilgili yenilikler düşünmek, karı koca olanların mutluluğuna mutluluk katacak.
İnşallah.
İlişkileri olanlar birliktelikleriyle alakalı çok fazla mevzu, konu olan şeyleri dünya meselesi haline getirirler ise ilişkilerinin enerjisinin bozulmasına, soru işaretleri oluşmasına etki edebilirler, neden olabilirler. Bir yay burcuysanız geçmişte yaşadığınız ilişkilerin hayalini kurmak yerine gözünüzü dört açın, çevrenize bakın. Hayatınızın ilişkileri belki farkında bile değilsiniz, etrafınıza girmiş olabilir. Geçmiş aşklardan arındığınız takdirde yeni aşklara adım atabilir, başlayabilirsiniz.
İnşallah.
Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda mümkün olduğunca sağlıklı beslenmeye, kilo almamaya, vücudunuzdaki insülin direnciyle ilgilenmeye bu hafta özen gösterin efendim. Lütfen ilişkiler konusunda, iletişim konusunda duygusal tepkiler vermeyin.
Hı.
Spotumuz. Paylaşımcı olmak size çok şey kazandıracak.
Paylaşımcı ol sevgili yay.
Yay.
Düşmanlarına karşı eş ya da sevgilinle birlikte hareket etmende fayda var. Gerçi tek tek az sonra döneceğiz.
Danışarak.
12 burcu tekrar yorumlayacağız. Boğayı, ikizleri, yengeçi, aslanı, koçu kaçırmış olabilirsiniz. Tekrarımız var. Bu arada Burcum Ne Diyor köşesi için lütfen sosyal medya hesaplarımız var. Ekrana getiriyoruz. Instagram Nurviral. Burcum Ne Diyor köşesi için sorularınızı gönderiyorsunuz. Arkadaşlarım da veriyorlar. Tüm burçların yorumları gelecek az sonra. Ve az sonra 12 burcu yorumladığımız gibi haftanın enlerini sizlerle buluşturacağız. YouTube'da da Hayatta Her Şey Var kanalımız var. Hala abone olmadıysanız bir tıkla abone olmanızı tavsiye ederim. Abone olmuşsundur herhalde, değil mi? YouTube'da ha, ona göre.
Oldum tabii. Aa, ben arada izliyorum oturup.
<laughs> Tabii 12 burcu tekrar tekrar dinleyebiliyorsunuz.
Ne keyifli geliyor.
Bir tıkla abone oluyorsunuz. Şimdi Burcum Ne Diyor köşesine geçeceğim. Burcum Ne Diyor köşesinde bulunduğunuz var olan kendi burcunuzu ya da partnerinizin burcunu daha yakından tanıyabilmek için çeşitli sorular sordunuz. İşte onlardan bir tanesi. Sevgili seyircimiz sormuş, Başak kadını hangi burçla mutlu olabilir? Tüm Başaklar için geçerli bu.
Balıkla çok mutlu olur.
Öyle mi? Neden?
Balıkla, çünkü karşıt burcu çok mutlu olur. Yengeçle çok mutlu olur ve akreple çok mutlu olur.
Hep su grubuyla.
Evet, su grubuyla çok mutlu olur.
Peki aslan kadınıyla koç erkeği iyi anlaşır mı?
Ay, büyük bir aşk olur ama hep didişme ve kavga olur.
Güzel bir ilişki çıkar mı ortaya? Bazen o da güzel.
Action'lı bir ilişki olur.
<laughs> Action. Peki terazi erkeği hangi burçla hiç geçinemez?
<laughs> Hiç kimseyle.
Ya hayır, yapma ne olursun.
Dengeli olursa herkesle geçinebilir ama terazi koçla ve kovayla, ikizler ile çok çok mutlu olur.
Koç, kova, ikizler.
Evet, çok mutlu olur.
Aslan burcu ne zaman mutlu olur demiş sevgili Serpil Hanım. Öpüyoruz sizi. Ne zaman mutlu olacak aslanlar?
Aslanlar zaten çok yorucu bir 3 yılı geride bırakıyorlar Haziran ayı ile birlikte.
Ay hadi gözleri aydın.
Kesinlikle bütün tutulmalar son 3 senedir Aslan, Kova. Kova Aslan aksında gerçekleşti. Bu sene 31 Ocak'taki ay tutulması Aslan Burcu'ndaydı zaten. İnşallah Haziran'dan itibaren çok mutlu olmaya başlayacaklar.
Peki Başak erkeğiyle akrep kadının uyumu nasıl olur?
Süper olur.
Başak toprak mı oluyor?
Başak toprak, akrep su.
Yani
İnanılmaz bir tutkulu aşk olur ve uyum olur.
deme.
Kesinlikle. Hele ki kadın başak, akrep erkekse oho, dünya onların.
Ya
Çok şahane tutkulu bir aşk olur.
ne diyelim? Gözünüz aydın.
Ama lütfen dişiliğinize önem verin. Eğer siz başak kadınıysanız ve bir akrep erkeğiyle birlikteyseniz, akrep gerçek aşkı bulana kadar gezer tozar. Adı çıkmıştır çapkın diye.
Çapkın mıdır yani?
Hayatım kavun mu ki bu? Koklayarak bulacak. Dolayısıyla ruh, yani ben ruh eşine inanmam da ruh eşsizdir. Kesinlikle ve kesinlikle gerçek aşkı bulursa dişiliğe önem verir akrep erkeği.
Peki.
Yani bir ışıltınız olsun, bir omzunuz düşsün, bir kirpikleriniz olsun, derin derin bakışlarınız olsun, gözlerine bakarak daha mutlu olursunuz.
Ona göre başaklar.
Kesinlikle. Çünkü onlar doğaldır, sadedir. Başak kadınların çok böyle makyajlı görmeyiz, abartılı giyindiğini görmeyiz. Abartmayın ama göz makyajınız olsun. Akrep erkeğini gözlerinizle etkileyebilirsiniz.
Vallahi başaklara bayağı bir iltimas geçtin. Yine başak kadını sormuş. Başak kadını aşk hayatında neler yaşayacak diye.
Uyumu ve huzuru hayatınıza çekebilmek için endişesiz olmanız gerekiyor ki hep mutlu olasınız.
Peki oğlak erkeğiyle balık kadını uyumlu mudur? Oğlak da toprak değil mi?
Oğlak toprak, şimdi arkadaşlık olur ama yönetici olduğu için oğlak erkeği yönetilmekten ezilir balık kadını.
Hı.
İzin verirse mutlu olur yönetilmeye.
Yani oğlak erkeği yöneten, balık kadını burada yönetilen olduğu için bu ilişkide denge olmaz diyorsun.
Vermezse mutsuz olur. Olmaz ama izin verirse tutkusu ve aşkı uğruna, var öyle kadınlar, mutlu olur tabii ki.
Olabilir peki. Akrep kadını ve kova erkeği evlenirse ne olur demiş seyircimiz.
Hayatta olmaz.
Hadi canım.
Kesinlikle olmaz. Kovanın düşmanı akreptir. Akrebin düşmanı kovadır.
Neden?
İlişkisel anlamda. Yani bir akrebi kovaya sokamazsın. Hapsedemezsin. Ya kendini sokar ya seni sokar.
<laughs> Peki koç erkeğiyle akrep kadını aşkta mutlu olur mu?
Olamaz.
Çünkü ateş akrebi yakar.
Koç mu ateş?
Koç ateş.
Akrep su.
Su ateşi söndürür.
Peki oğlak erkeğiyle yay kadını mutlu olur mu?
Ateşte
Olamaz dermiş, düşüp bayılırmışım şimdi.
yani bak haritasal örnek veriyorum. Güneş ay kavuşumu varsa olur ama eğer haritayı değerlendirmiyorsak özgürlüğüne çok düşkün, kendine buyruk, özgürce yaşamak isteyen bir yay kontrolle mutlu olamaz ki.
Peki. Koç kadını. Koç kadınıyım. Yay erkeğiyle evlenmek üzereyim. Evliliğimiz nasıl olur diye sormuş.
Allah mesut etsin, şahane olur.
Aa.
Tabii ikisi de ateş. Güzeldir. Koç da özgür kalmayı sever, yay da özgür kalmayı sever. Flört ederek bir evlilik yaşarlar.
Oh ne güzel, sefanız olsun.
Şahane.
İkizler kadınıyla yay erkeği mutlu olur mu?
Şahane olur. Kesinlikle. Havanın, bak ateşin havaya ihtiyacı var.
Ha.
Daha çok körüklenmesi için. İkizler hava, yay ateş. Alev alev bir aşk olur.
Evet. Allah Allah. <laughs> En şanslısı kim bu haftanın? Bir görelim mi? Hadi enlere geçiyoruz artık.
Geçelim.
Haftanın en şanslısı sizsiniz. Bakalım sizin burcunuz var mı haftanın en şanslıları arasında? Boğa, kova ve balıksanız bu haftanın en şanslıları sizsiniz. Peki şanslıları sizken haftanın en şanssızları kim? Bu hafta galiba zor bir hafta olacak sizin için. Koç ve Başak. Ne kadar sürecek bu zorluk?
Bir hafta.
Bir hafta mı?
Bir hafta kadar sürecek.
Haftanın en paralısı kim? Bu hafta çok paralısın. Hatta çok paralısınız. Yani para peşinizden kovalayacak adeta. Kimlerin? İşte geldi ekrana.
Boğaların.
Oğlak, Kova ve balıkların bu hafta parası çok olacak cebinde.
İnşallah.
Peki haftanın en mutlusu kim? Tabii onlar çok şanslı. Şanslı olunca bir de üstüne üstelik çok mutlu. Şanslı kimdi? Boğa, kova ve balıktı. Dolayısıyla en mutlusu da boğa, oğlak, kova, balık. Buna oğlak da eklendi. Hadi gözünüz aydın.
Evet.
Peki haftanın en mutsuzları kim? 10 gün mü sürecek mutsuzlukları?
Bir hafta 10 gün, evet.
Zor bir hafta olacak. Koç ve Başak bu hafta mutsuzsun. Ama üzülme. 10 gün sonra inşallah bu toparlanma olacak ve güzellik seni bulacak.
Toparlanma, değişim başlayacak.
En uyumluları kim bu hafta? Sen ve eşin eğer bu burçtansan çok uyumlusun. Evet sevgili terazi ve kova çok uyumlusunuz. En uyumsuzları kim bu hafta? Zorlanacağınız bir hafta olacak. Biraz uyumsuzsunuz. Sevgili Koç ve aslan, uyumsuzsun bu hafta. Aşkta kim kazanıyor ya da aşkta kimler kazanıyor? Sen ve partnerin işte bu burçtansanız, bu burçlardansanız bu hafta kazançlısınız. Boğa, oğlak, kova ve balık. Aşkta kim kaybediyor bu hafta? Üzülerek söylüyorum ki uyumsuz olduğunuz için sevgili koç ve beraberinde başak bu hafta aşkta kaybeden sizsiniz.